Karışık çerez oynat.
Arkadaşlar yarından itibaren İslamik yayınlarımız.
Arkadaşlar bu arada din kültürü kitaplarımızda 37. sayfadaki <laughs> testleri de yapmayı unutmayın. Yarın kontrol edeceğim. Eğer ki yapmadan gelenler olursa velisini de arayacağım. Bilginiz dahilinde olsun. Sonra yok efendim hocam ben falan yapmayın. Amına koyarım ha.
Hep beraber
Düşünsene. Düşünsene din hocası böyle bağırıyor. <laughs> Tövbe yarabbim.
Sular kesik.
Abi ya. Bu Tarkan konseri değil mi? Evet Tarkan konseri
Galiba.
Evet.
abi bu ne mükemmel bir konsermiş ya. O orada olmak isterdim ya.
Biz nasıl gidemedik?
Ya Tarkan abi niye biz yok?
Şey değil mi?
Heh.
Kanka ben hep böyle bir şeyde ben şey merak ediyorum. En arkadakiler böyle.
Değil mi? Şuradaki ne yapıyor mesela yani? Şu öndeki VIP.
Bir şey de anlamıyoruz.
Bu öndeki zaten 3 gündür bekliyor burada ya büyük ihtimalle. 3 gündür yatıyordur önde yani, anladın mı? Sabah 6'da falan gelmek kurtarmaz bunu yani, imkanı yok. Şu yavrum en arkadaki yoldan geçerken gelmiş. Bak şurada büyük ihtimal. Aa ne var lan?
Ses gelmiyor.
Bir dahakine 9 Eylül'de gelmek var ama 100. yıl işte. Ne yapacağım ya? Kaçırdık ya.
Bir yüzyıl sonra artık kanka ya.
Artık 100 yıl sonra aynen.
Bizim sınıfın
O ne lan?
O plak olmak ne kadar
Ya da San Andreas'taki araba görevi ama.
<laughs> Afganistan'daki arkadaşımla birlikte oyun oynuyorumdur.
İzmir'de benim arabayı
Anlamadım.
Abi çok kara mizah ya. Aynen kara mizah yani. Çok kara mizah. Çok çok Blackpink yani.
Faruk.
Vites attım az önce, biliyor musun?
<laughs>
Tişört fiyatlarını öğrenebilir miyim?
Hangileri kardeşim?
Mavi olan.
90
Çocuk da tam gerçekten yani dükkan sahibi.
Of, çok pahalı ya. Yanındaki gri ne kadar?
100 lira. Ne yapıyorsun?
Kom igjen, Felleskjøpet. Yes! Yes!
Çok iyi. The baby shark tut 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 baby shark tut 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 baby shark. Az siktir.
Oha.
Editörlerden beklentim amına koyayım. Yani.
Çok iyi lan.
Aşırı iyi ya.
Kral ne yapıyorsun? Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Ay.
<laughs> Bizim metroda aynı böyle bu şekilde bir tane çocuk sıkıştı araya. Bir tane dayı geldi böyle Hulk gibi. Kapıyı açtı, kurtardı çocuğu amına koyayım. Az daha kopuyordu çocuk ama. <laughs> Vallahi kanka kopuyordu derken gerçekten kopuyordu çocuk yani.
Oğlum. Kanka bir şey diyeceğim. Sen deyince böyle bir tane Hulk gibi amca geldi açtınca ben aklımda ne canlandı biliyor musun?
Ne?
Dayı böyle bağırıyor. Eşhedü en la ilahe illallah.
<laughs>
Insane Raise Play.
O ne la?
Onu nereye gitti o?
O ne? Osurdu mu o? Lan! Sıcak çocuk.
Kazanma sanatını öğrendim daha çok.
Kazanma sanatı.
Evet, çünkü bu işte bir gerçekten sanat yani, ben bunu düşünüyorum.
<laughs>
Ama şunu fark ettim. Sadece kazanma sanatı bilmek de yetmiyor. Çünkü her sanat
Bu dördüncü soruda eğlenmiştir kesin ya.
sanatçının elinde güzel. Ben de o yüzden bir sene daha sanatımı takdim etme kararı aldım. O yüzden önümüzdeki senede
<laughs> Öyle bir şey yazmışlar, gördünüz mü?
sanatımı icra etmeye devam edeceğim büyük ihtimal.
Evet, Kenan abi anladım acaba.
Nedir ata?
Sınava girmek.
Sınava girmek.
Evet.
Oo, sen yanmışsın usta. Sen yanmışsın ya. Allah için bana bu çocuğu bulur musunuz ya?
Nereye geldik ya?
Kaçıncı soruda eğlenmiş çok merak ediyorum, ya da kazandı mı? Kazandıysa haberimiz olur mu da?
Bana da şu hanım ablayı bulun.
Sınava
Şunu değil mi? <laughs> Kanka bu mu yoksa diğeri mi?
<laughs> Yok, bir sonraki videodaki.
Sanatımı icra etmeye devam edeceğim büyük ihtimal.
Ha. Ha.
Sanatın nedir ata?
Sınava girmek.
Sınava girmek.
Evet.
<laughs> Oo. Bu mu kanka?
Oo.
Aynen kanka bu.
Gözlüğünü bulurum. Ananı sikeyim, ne oluyor?
Kanka gözlüksüz de olur, bir sıkıntı yok.
Ay. Kedi.
Ladies and gentlemen, today's flight time is expected to be 1 hour and 35 minutes. Kindly make sure that your hand baggage is stowed safely and has above the aisle on emergency exit. Please switch off your laptop and place it in your hand baggage.
<laughs> Ölüyorum amına koyayım, boğazıma tükürük kaçtı.
Çok iyi lan.
<coughs> Aşırı iyi.
You're welcome to use light
Abla çocuğu buldum.
Harbi mi? Onu alsana videosunu ben.
Evet. Attım.
Ne oluyor lan? Aa.
A lightsaber. Interesting.
If there's one Jedi left, it's not you. Affirmative.
Oho.
Oy.
Oğlum sikim ne oluyor? <laughs> İzmir'de 9 Eylül kutlamalarında helikopter zevmi var.
O çok değişik bir milletiz ya.
Abi bu nedir ya? Çok iyi.
Memlekette yaşayamam gerçekten.
En son kafa tokuştururken ölüyorlar değil mi?
Ha?
Ne?
Hayır ha, sesleniyorum, bir şey söyle
abi.
Ben demedim, seslenmedim ya.
La abla demedin mi oğlum?
Yo.
Ceren sen ölüyorsun galiba.
Evet.
Oğlum Ferhat da aynısını duydu. Ben cinlendim. Ferhat da mı cinlendi?
Biz götümüzü atmıyoruz herhalde Kayra.
Abla dedi ya.
Yok Ben ağzıma çıkan bilmiyorum o zaman.
Ağzına sokarım yalnız, dikkat et, çıktığına dikkat et.
Hop hop.
Ya bana bana. <laughs> Yayında sihirbazlık gösterisi yapıyorumdur değil mi? <laughs> Bu Breeze gelince ben amına koyayım ya. Abi Breeze benim için lanetli bir harita ya. Siktimin map'inde vuramıyorum ya, yok. Ama geçen taşıdım orada bu arada, bilginiz olsun. Sonra kör kardeşimin tarafına oturması. <laughs> Abi ben bu neden videolar yüzünden günaha giriyorum ya.
En sevdiğim şey hava durumu izlemektir arkadaşlar.
<laughs> Günlük aktiviten 3 kere hava durumu. Abi kanal linki var mı burada? Çok üzüldüm, link var mı? Abi sen ne yapıyorsun? Ben bunu GTA'da yaptım bir kere yanlışlıkla. Ben yaptım bunu. Şey kesiti bile var. Kesiti bile var kanka, vallahi yaptım.
Please. Do it for me.
Aynı ben. Değil tabii ki ama.
Ne?
Kanka ayakkabısı benziyordu açıkçası. Yani böyle bir andırıyordu. Elleri de sen gözükmüyor zaten. Bana çok benziyor. Silah bende yok. Böyle bir crop'um var aynı. Yarım. Benziyoruz ya biraz böyle ufaktan.
Şey değil mi? Ablada silah olmasına gerek yok ya.
Cinsiyetimiz aynı herhalde. <clears throat> Sesim falan çatalmış. Buna vuran eller.
Gerçekten bu Kim Possible'a benzemiyor mu?
Buna kim vurduysa Allahu Teala inşallah <laughs> din videoları izledikten sonra ben değil mi? Onu ben anasını sikeyim kim vurduysa bak. Cam kırıldı.
Oha.
Abi galiba Nokia ile falan çekiyorlar 33 10 falan. I'm fucking dead. Ananı sikeyim. Abi.
Kendi esprime gülüyorum şu anda. Aklıma şey geldi şu videoda. Karşı jet <laughs> bu takım arkadaşlarım arasında bana tek atmıştır amına koyayım ben. Nerede ya? Bak şu amına koyayım. <laughs> Şu yani alttaki ben yiyorum hep ya. Amına koyayım hayatım.
Ana.
Şunları bulalım.
Erkek seksi mayo mu?
Ne o aratmaya geri gel, o aratmaya.
Tıklar mısın Trendyol araba
Abicim.
O Trendyol.
Abicim. Tamam da Bak.
Abicim.
Erkek seksi, erkek boxer, kamp çantası.
Erkek seksi, erkek boxer.
Erkek seksi.
Benim buraya biri boxer mi çekiyor?
Onu görünce aklıma ne geldi biliyor musun?
Abi bu video aşırı iyi ya. Bu umarım dublaj adam videosudur. Ha.
Bu az önceki konserde var ya.
Dublaj adam ne ya? Röportaj adam evet.
Abla biz bir ara konsere gittik. Buraya Funda Arar gelmişti. Ya biz gittik. Bir de bir tane akraba var, o geldi. Ama biz bilmiyoruz geleceğini. Böyle şey, nasıl diyeyim sana? Hep namaz kılıyor, işte zikir falan çekiyor. Abla biz orada bağıra çağıra şarkıyı söylüyoruz, zıplıyoruz ya.
Ha.
Kafamı bir çevirdim. Elinde zikirmatik böyle köşesine getirmiş.
O şey ibret almış oradan.
<laughs> Ama o an görmen lazımdı onu.
Sabahtan beri kapıyı çalıp kaçıyorsun.
Sizin kapıyı çalıp kaçıyorlar, biz değil.
Dublaj adam, ay röportaj. Niye dublaj adam deyip duruyorum ben ya?
Kanka sen ne oluyor ya?
Karıştı.
Nerede şu?
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu?
Yok yok, kimseye bir şey söyleme.
Sizin kapıyı çalıp kaçıyorlar, biz değiliz.
Kapı mı? Kapı bir şey değil ya. Söküm vereyim istiyorsan. Neyse sen beni görmedin, ben seni görmedim.
Aşırı iyi ya.
Bu adam mükemmel ya.
Ben sizi bir saattir izliyorum burada.
Kanka
Abi çok kötü ya. Gel bir daha bu spor salonuna şimdi hadi.
Oradan nasıl?
<laughs> Kalmış ya bir de öyle. <laughs> Bu nedir abi?
Abi yok artık.
Do you know why a girl with no legs can't play soccer? It's because she's a girl.
Günde 5 kere
Ya.
Nasıl ırkçılık ya?
<laughs> Irkçılık mı?
Hayır
Mal mısın ya? Ateist diyeceksin salak.
yapmak evet biraz sıkıntı çünkü günde 5 kere yapan adamın hiçbir hayat gayesi yok.
Ne dedi lan?
Evet.
Ares?
Ham mı? Havlayan kedi mi olur ama?
Öyle bir yere gitmemiz lazım ya.
Ne oluyor? Hayda. Oy.
Hayır, elleri önde, eller önde.
Şimdi arkaya dön. Kanka hayır hayır hayır.
Box 5 gang niggas getting whacked, snitching on my facts. Back it up, back it up. 2, 2, 3 gon' make a nigga back it up.
The hose goes
Abi ejderha var arkada. Ay yanacaksın yanacaksın.
Ateistler bunu da açıklasın.
Ne oldu lan?
Ne oluyor ya? Şarkıyı. Bu arada beyler önemli değil yani, hiç önemli değil.
Ben özel olarak teşekkür ederim.
Çok iyi geçiş ya. Ben bunu izleyince üzülüyorum ama. Like atayım. Çok iyi. Artık mucuka geçelim mi? Mucuk mucuk mucuk. Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şarttırabilirsiniz.